Merhaba sevgili seyirciler. Hoş geldiniz sevgili seyirciler. Bugünkü programımızda bir kadının sizi takdir ettiğini nasıl anlarsınız konusunu ele alacağız. Bana göre cevap çok basit. Kadınların konuştuklarına değil, yaptıklarına bakacaksınız. Programa başlamadan önce konuklarıma hoş geldin demek istiyorum.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Kadın olsun erkek olsun daima konuştuklarına değil yaptıklarına bakacaksınız. Sözde sizi sevdiğini, saygı gösterdiğini ve değer verdiğini söyleyebilir. Ama yaptıklarıyla tam tersini gösteriyor.
Hasta olduğunuzda o kadın yanınızda olmayabilir. İlaçlarınızı satın almayabilir. Ziyarete gelmeyebilir. Bunun yerine arkadaşlarıyla kafeye gidebilir. Huysuz bir kadın tam tersine. Hasta olduğunuzda yanınızda olup size bakmak için günlerce uykusuz kalabilir. Çok özverili olabilir.
Erkekler dikkatli olsun. Onu daha önce terk etmiş, eşi kocasına dönüp tekrar deneyelim dediğinde bu sözlerin hiçbir anlamı yoktur. Kadının yaptıklarına bakacaksınız.
Kadın eve döndü ama telefondan başka erkeklerle hala mesajlar atıyor veya evden çıkıp kayboluyor. Kadının sözlerine mi veya yaptıklarına mı bakacağız?
Bence cevap çok net. Yaptıklarına bakacaksın. Seviyor, sayıyor ve değer veriyor diyebilir. Ama davranışları size karşı soğuk.
Kadın sizinle evlenmek istiyorum da diyebilir ama eylemlerinde sürekli başka kişilerle mesajlaşıp sizden uzaklaşabilir.
Bir erkek kadının sözlerine inanıp ona evlenme teklifinde bulunmuş. Kadın nişan yüzündeki iki pırlantanın ölçülerini beğenmemiş. Şımarıklığa bakın. Beğenmediği pırlantalı yüzüğü alıyor ve başka erkeklerle mesajlaşmaya devam ediyor.
Arkadaşlıkta ve ilişkide birbirine güvenmek ve inanmak lazım. İnanmak derken sözlerine değil, sözlerine inanmayacaksın.
Tabii ki yaptıklarına inanacaksın. Erkek her türlü fedakarlıkta bulunuyor ama hasta olunca kadın sadece telefon ediyor. İyileşince beni ara diyor.
Kadınlar sanki Venüs'ten bir nevi uzaylı dili konuşuyorlar. Biz erkekler bu uzaylı dili bilmiyoruz ve anlamıyoruz. Bundan dolayı kadınların konuştuklarına bakmayacağız, yaptıklarına değerlendireceğiz.
Kadınların ne söylediğin değil, ne yaptıkları önemlidir. Size olumlu veya olumsuz konuşsun. Siz tekrar yaptıklarına bakacaksın.
Kadın bana değer veriyor mu? Sözlerinden değil, yaptıklarından cevabı bulacaksınız. Veya yapmadıklarından da anlayabilirsiniz.
Erkek söyledi, erkek yaptı. Erkekler için sözlerin değeri vardır. Kadınların söyleyebilir, evet, ama eylemler gerçeği daha iyi yansıtıyor, gösteriyor. Kadın ise söylerken yalan söylemedim, sadece şaka yaptım der. Veya evet söylediğim ama şimdi fikrimi değiştirdim. Buna hakkım vardır.
Erkek sevdiği kadının sözlerini doğru olarak kabul eder. Küçükken o en çok annesini seviyordu. Annesi ona en yakındı ve onu koruyordu. Büyüyünce artık en çok başka bir kadının sevmeye başladı.
Evet ama bu kadın onun annesi değil ki. Kadın seni seviyorum diyorsa ve devamında soğuk davranıyorsa, başka erkeklere mesaj atıyorsa bizim erkek bunu nasıl yorumluyor?
Kız beni seviyor ama soğuk davranıyor. Demek ki bana sadece darılmıştır. Doğru sonuç için sözlere bakmayacaksın. Sadece kadının davranışlarını değerlendireceksin.
O zaman sizin için her şey çok daha anlaşılır olacak. Birçok erkek üzülecektir. Çünkü kadınların davranışları sizin onlar için değersiz olduğunuzu gösterecektir. Bu acı bir gerçektir. Böyle bir kadının yanında durmaya devam edecek misin?
O zaman anlayacaksınız. Kadın beni sevmiyor, saymıyor ama bazı menfaatleri olduğu için terk etmiyor.
Ama erkek eşini seviyor ve sayıyor. Onu terk etmek istemiyor. O aileye değer veriyor ve evli kalmak istiyor. Bundan dolayı acı gerçeklere ve eylemlerine gözlerini kapatıyor.
Evet, erkek diyor. Sadece beni sevdiğini ve her şeyin iyi olduğunu söyle, bu bana yeter. Kadın bundan faydalanır, şöyle düşünür. Erkek sadece söylememi istiyor. Demek ki onu sevdiğimi söyleyeceğim ve sonra tam tersini yapacağım.
Kandırılmamak için kadınların yaptıklarına bakacağız. Ne yapıyorlar veya ne yapmıyorlar. Kesinlikle sözlere bakmayın çünkü onlar Venüs'ten geliyor ve biz o dili bilmiyoruz. Sadece eylemlere bakarsak gerçek belli olacak. Ama o gerçek sizi mutlu etmeyebilir.
Ama erkekler bazen gerçeklere inanmak istemiyorlar. Bundan dolayı onların kandırmak çok kolay oluyor. Çünkü gerçeği kabul etmek istemiyorlar. Gerçek ne olursa olsun onu olduğunu gibi kabul etmelisin.
Allah'ın yardımıyla aile ilişkilerini iyileştirebilirsin. Durum çok karmaşık olsa bile Rabbin yardımıyla çözüm yolu bulabilirsin. Aile içindeki romantik ilişki ta cennetten geliyor.
Rabbin verdiği sevgi aracılığıyla cennette yaşayacağımız mutluluğu ailemizde tecrübe edebiliriz. Aile kurumu cennetten insanlara bir hediye olarak verilmiştir. İlişkide problemler olunca Allah bize yardım edebilir. O zaman neden bu programı yapıyoruz?
Çünkü Allah ilişkilerimizi düzeltmek için gökten bir sürü bereketler verebilir. Ama insan kendine yardım etmek istemiyorsa veya çözüm yolu aramıyorsa Allah'ın bereketleri ve yardımı boşunadır.
Demek ki insanın gözleri açılıp bir şeylerin değişmesini istemeli. Gerekiyorsa Allah'tan yardım da istemeli. O zaman gökten gelen yardımın bir faydası olacaktır.
İsa Mesih bizi sonsuz bir sevgiyle seviyor. Ailemizde romantik sevginin olması için bize ipuçları veriyor. Ona kalbimizin kapısını açıp davet edersek hem insanlarla hem de Allah ile olan ilişkimizde bereketleneceğiz.
Kelam konusunda uzmana aynı soruyu sorduk. Bakalım nasıl bir cevap vermiş.
Bir kadın sizi takdir ettiğini söylerse onun sözlerine güvenebilir miyiz? Kutsal kitaba göre insanın sözlerinden daha fazla yaptıklarına bakmak önemlidir. Çünkü eylemler kişinin gerçek karakterini, inancını ve içsel motivasyonlarını yansıtır. Sözler kolayca söylenebilir ama gerçek niyetler ve inançlar eylemlerle doğrulanır. İşte kutsal kitapta eylemlerin sözlerden daha önemli olduğuna dair bazı temel nedenler. Birinci olarak eylemler gerçek inancın göstergesidir. Yakup 2:17. Ayette böylece tek başına eylemsiz iman ölüdür denir. Bu ayet, imanın yalnızca sözlerle değil, eylemlerle de kendini göstermesi gerektiğini vurgular. İkinci olarak meyvelerle tanınmak. İsa, Matta 7. bölüm 16 ve 20. ayetlerde onları meyvelerinden tanıyacaksınız der. Bu ayet, bir insanın karakterini ve inancını anlamanın en iyi yolunun söylediklerine değil, yaptıklarına bakmak olduğunu öğretir. Üçüncü olarak sözler yanıltıcı olabilir. Eylemler gerçektir. Matta 15. bölüm 8. ayet şöyle der. Bu halk dudaklarıyla beni sayar ama yürekleri benden uzaktır.
Eylemler kişinin yüreğindeki gerçek niyet ve inançları ortaya çıkarır. Bu nedenle kişinin söylediklerinden ziyade nasıl yaşadığına ve ne yaptığına bakmak daha güvenilirdir. Dördüncü olarak sözler kolayca boş olabilir. Özdeyişler 14. bölüm 23. ayet şöyle der. Bütün emekte kazanç vardır. Ama çok konuşan yoksulluğa sürüklenir. İnsanlar büyük sözler söyleyebilir. Ancak bu sözler harekete ve sonuca dönmediği sürece anlamsız kalır. Özetle kutsal kitaba göre insanın sözlerinden daha çok yaptıklarına bakmak gerekir. Çünkü eylemler kişinin gerçek inancını, karakterini ve niyetlerini gösterir. Sözler aldatıcı olabilir ya da sadece yüzeyde kalabilir. Ancak eylemler gerçeği yansıtır. İman, sevgi ve bağlılık sadece sözlerle değil, yaşam tarzıyla ve eylemlerle doğrulanmalıdır. İnsanın Allah ve insanlarla olan ilişkisi ne söylediğinden çok ne yaptığıyla ölçüdür.
Şimdi sorumuza geldik. Bu programdan sizi en fazla etkileyen nedir?
Allah'ın bereketi ve yardımıyla çözüm yolu bulabilirsiniz.
Kadınların yaptıklarına bakacaksın. Seviyor mu? Değer veriyor mu? Yardım ediyor mu?
Bugünkü programımızda bir kadının sizi takdir ettiğini nasıl anlarsınız konusundan bahsettik. Allah herkesin mutlu ve huzurlu olmasını istiyor. Herkesi sonsuz bir sevgiyle seviyor. Biz de Allah'ın yolunu seçersek o hayatımızda doğru kişiyi bulmamıza yardımcı olacaktık. Ve takipte kalın. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Görüşürüz.